Hayvan Haklarını Koruma Günü ilk kez hayvanseverler tarafından İngiltere'de bin sekiz yüz yirmi iki yılında hayvanları korumak, insanların hayvanlara iyi davranmalarını, daha iyi koşullarda beslenme ve korunmalarını sağlamak amacıyla Hayvanları Koruma Birliği kuruldu. Türkiye'de de Hayvanları Koruma Derneği bin dokuz yüz sekiz yılında kurulmasıyla aynı amaçla dernekler birleşerek Hollanda'nın Lahey kentinde Dünya Hayvanları Koruma Federasyonu'nu oluşturdular. bin dokuz yüz otuz bir yılında Floransa'da toplanan bu kuruluş, dünya üzerinde yok olma tehdidi altında bulunan hayvan türlerine dikkat çektiler. Bunun üzerine dört Ekim Hayvanları Koruma Günü ilan edildi. Doğal yaşam alanlarını yakarak, yıkarak ya da kirleterek bozmadığımız, suni müdahalelerle doğal dengeyi bozmadığımız, tüm canlılarla uyum içinde yaşadığımız bir dünya hayaliyle dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü kutlu olsun.